Ben de senin 9 katını sevdim kanka. Yasar demek.
AĞLA daha çok. Arkadaşlar hadi gelin birazcık trolleme yapalım. Kerem'in oyun maceraları. AĞLA daha çok abonem var. Hemen bakıyorum arkadaşımın kanalına.
Kim lan o? Oğlum bak senin ismini bulurum var ya panelin her yeri yayarım.
Oo, adamın 1000 abonesi var.
Kerem'in oyun maceraları.
Kanka senin her yeri yayarım bak.
Oha. Yuh adam.
Kerem'in oyun maceraları.
Panel
Kerem. <laughs> Evet bakalım.
adresini ofise görünce gelince görürsün yani.
Adamın 160 binlik izlenme şeyi var.
Kerem'in oyun maceraları.
<laughs> Arkadaşına bakın. Şuradaki şeye bakın, çok komik ya.
Bakayım. Discord'a atsana, Discord'a atsana.
Discord'dan atsana kanka.
<laughs> Ya yayında çıkar şimdi. Canavarlar bizim işimiz Roblox Almost Right Doors RP Roleplay.
AĞLA daha çok abonem var mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Zor.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kerem'in oyun macera.
Ben Kerem. Uzun zamandır video
Kanka
Kerem'in oyun maceraları.
atmıyorum çünkü biraz hastaydım arkadaşlar.
he. Bok basmadıysan ne bileyim.
Hala hastayım. İpek lütfen. Yanımda
Adamsın
Kerem'in oyun maceraları.
Melis var, bir de İpek var. Ne bakıyorum be?
Lan öyle sen neredesin bakayım, koruyayım seni kanka.
Bakıyor da. Bak ben de sana bakıyorum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bayağı da video çekmiyordum çünkü hastaydım.
Ya bu arada ben Kerem'den korkmaya başladım.
Şimdi Melis'le Doors oynayacağız arkadaşlar.
Harbi Kerem. <laughs> Kerem'in oyun maceraları bizden daha iyi oğlum.
Ama altta çakmak
Tabii oğlum. Kimse
Adam para.
ve crucifix var
yenemez onu.
Brawl Stars Baba Pro'su.
arkadaşlar. Yani Doors'un
Evet arkadaşlar, kaç yaşında olduğunu anlamış olduk.
Harbi ya.
Yayına baktınız mı? Yayına. Sesi var.
Bakmadım.
Kanka var ya senin yayın 13 yaş artı değil mi?
Aa, yayın mı? Yok oğlum. Direkt, evet sanırım öyle, bilmiyorum.
Lan öyle pardon sana ateş ettim.
Özür dilerim bu arada.
Ah lan basmadı.
Geçtiğim için böyle özür dilettiriz ya. Veletleri böyle of. Nasıl başar? Oha.
Kanka 20 saniye gecikiyor mu bizim yayıncıdan?
Dur bakabilir miyim? Dur bak, katılı varmış. Dur bakalım.
Kanka 30 saniye bile olabilir.
Ya bekle ben yayına bakacağım ya.
Maşallah.
Bak. Lan öyle hiç sıkıntı değil, sakın özür dilerim.
Roblox profilinizde 6 aylık takip ediyorum. Şimdi insanlar sana 15 lira veriyor. Sırf 6 ay profilini takip etmek için değil mi?
Hı.
Çok bra, what the heck.
Evet.
Hemen altın rütbeye bakıyorum.
Yasar abi. Bak sakın özür dilerim cidden bak.
Roblox'ta sizi üyelik boyunca arkadaş ekliyorum. Arkadaşlar ben bedava ekliyorum. Benim değerimi bilin. Efsane rütbe. 6 ay arkadaşlık için 60 lira verince benim sıfatı eşkıya. Sonra 100 lira da en iyi arkadaş. 160. Tebrik ederim arkadaşım ama yani böyle yayınıma gelip küfür böyle bana şey yapamazsın.
Ramazan Kurt kim lan? Ramazan Dik Kurt.
Ben senden daha fazla abonem var diye. İzlenmen de fazla olabilir ama.
Kanka bir şey açsana. Videoyu açsana bir.
Adam şimdi ark olmak ister misin diyor. Yo, ben ark olmayacağım. Allah
Kanka videoyu açsana bir sesini duyayım çocuğun.
Allah. Sesini ama tamam bekle. Dur geriye sayayım hatta.
Kerem'in oyun maceraları.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur yanaşayım.
Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem.
Ne alaka arkadaşlar?
Ben bu ara AFK'yım söyleyeyim.
Uzun zamandır video atmıyorum çünkü biraz hastaydım arkadaşlar. Hala hastayım.
Bakmıyorum şu an.
İpek lütfen.
Kerem'in oyun
Yeti.
Yanımda Melis var,
maceraları.
Aga bu arada.
bir de İpek var. Ne bakıyorum be? <laughs> Bakıyor da. Bak ben de sana bakıyorum. <laughs> Neyse.
Kanka bu çocuğun sesi gerçek mi ya?
Melis ilerle.
Bakayım bakmadım.
Kerem'in oyun maceraları baya erkeksi.
Roleplay yapma şeyde Melih ilerle falan filan diye yani öyle şey yapıyorlar bunlar.